Ha, gerdireceğiz değil mi boyuna göre?
Ha. Aşağıda bağlı geliyor.
Bu bayağı büyük.
Bu standart çünkü.
Standart mı?
Standart.
Mavi bayrağımızı e, göndere çektik. Her yıl e, yeniden denetimler sonucunda e, bu bayrağı alabiliyoruz. Oo, ne güzel. Yani burada e, hem sizin gibi gelen misafirlerimizin hem de Antalya'mızda Antalya Büyükşehir Belediye'mizin e, uhdesinde, kontrolünde on yedi tane mavi bayraklı plajımızdan iki tanesi bizim işletmemiz olan Anet A Ş'nin e, uhdesinde, bünyesinde bulunan Sarısu plajındayız. Ve bir diğeri de Kadınlar plajımızda.
Uluslararası bir standart anlamı taşıyan mavi bayrağımızı her yıl yenilenerek e, aldığımız belgemizi bugün de gönderimize çektik. Sarısu plajı tabii ki Antalya'nın en güzel plajlarından bir tanesi. Kıyının temizliği ve piknik alanlarının kullanıcıların e, daha uygun ortamlarda e, dinlenmesini sağlayabileceğimiz şekilde düzenlenmesi anlamında bizim başından bu yana uluslararası bir standardı gözettiğimizin ve mavi bayrağı sürekli gönderde tuttuğumuzun bir göstergesi olarak bugün de bayrağımızı göndere çekmiş bulunmaktayız. Başta Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Muhittin Böcek olmak üzere dünyanın en güzel şehri Antalya'mızda Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ifadesiyle dünyanın en güzel şehri Antalya'mızda plajlarımızın, denizimizin, doğamızın, çevremizin sürdürülebilir bir anlayışla korunarak ve bu güzel koylarımızın, plajlarımızın halkın kullanımında kalmasını e, sağlayıp burada ticari bir mantıktan öteye tamamen e, plajlarımız halkındır, halkın kalmalıdır ve bu noktada da en güzel uluslararası standartta hizmetin verilmesi anlamında bizler bugüne kadar olduğu gibi üzerimize düşeni yapıp bundan sonra da bütün sıkıntılara rağmen Sarısu plajında özellikle bütün sıkıntılara rağmen biz Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak Sayın Muhittin Böcek Başkanımızın da oluruyla, desteğiyle ve e, direnciyle Sarısu plajını bundan daha öteye götürecek, halkın kullanımında kalmasını sağlayacak, sosyal belediyecilik anlayışını sürekli kılacak bir çalışmayı hep birlikte yürüteceğiz.